Hayvanlar Çiftliği altıncı Bölüm. O sene hayvanlar çok çalıştılar ancak hepsi de bu durumdan oldukça memnundular. Çünkü kazançlarının hırsız insanlar tarafından çalınmayacağını biliyorlardı. Yaptıkları her şeyin kendilerinden ziyade gelecek nesiller için olduğunun farkındaydılar. Haftada altmış saat kadar çalışıyorlardı. Ağustos ayında fakat bir pazar günü Napolyon pazar günleri öğleden sonraları da çalışılacağını ilan etti. Bu durum isteğe bağlıydı ancak çalışmaya gelmeyenlerin yemekleri yarı yarıya azaltılacaktı. Bu kadar çalışmaya rağmen yine de işler yolunda gitmemişti. Tarlaların tamamı ekilememişti. Kış zor geçecekti. Yel değirmeninin yapılmaya başlamasıyla birlikte yeni güçlükler ortaya çıktı. Çimento ve kum olmakla beraber taşların kırılması işi epeyce zordu. Hiçbir hayvan iki ayağı üzerinde duramadığı için taş kırma aletlerini kullanamıyorlardı. Akıllarına bir fikir geldi. Taşları taş ocağından yukarıya çıkarıp parçalanması için aşağıya atmak. İnekler, atlar, koyunlar, hatta bazı zamanlarda domuzlar bile taşları yukarı çekmek için var güçleriyle çalıştılar. Yukarıdan bırakılan taşlar aşağıya çarpınca kırıldı ve taşımak daha kolay oldu. Yaz sonlarına doğru inşaat için gerekli taş birikmiş oldu ve domuzların nezaretinde inşaat başladı. İşlerin ağırlığına rağmen o yaz hayvanların durumu fena sayılmazdı. Yiyeceklerinde Jones'un zamanına göre bir azalma yoktu. Ayrıca insanları doyurmak için çalışmak zorunda kalmıyorlardı. Kendi mallarını çalmayacakları için de yıkılan bazı çitleri onarmak gerekmiyordu. Ama yolunda gitmeyen bazı şeyler de vardı. Gaz, çivi, ip, köpek bisküvisi, at nalı gibi şeyler çiftlikten temin edilemiyordu. Ayrıca suni gübre ve değirmen için makinelere de ihtiyaç vardı. Bir pazar sabahı Napolyon yeni bir politika takip edeceğini haber verdi. Komşu çiftliklere ticarete ilişkilere girilecekti. Ancak amaç ticaret değil, ihtiyaç maddelerinin temini olacaktı. Bunun için mahsulün bir kısmı satılacaktı. Tavuklar daha fazla yumurtlamak zorunda kalacaklardı. Çünkü Napolyon pazarda yumurta sattırmayı da düşünüyordu. Hayvanlar yine belirsiz bir huzursuzluk hissettiler. Hiçbir zaman ticaretle uğraşmamak ve insanlarla görüşmemek, para kullanmamak gibi ilkeleri olduğunu hatırlıyorlardı. Bazıları bu duruma itiraz edecek oldular ama köpeklerin havlamaları onları ikna etmeye yetti. Napolyon bu durumla ilgili açıklama yaparak bütün önlemlerin alındığını anlattı. Hiçbir hayvan insanlarla münasebete girmeyecekti. Bütün yükü kendi omuzlarına alıyordu. Wellington'da oturan avukat Bay Whymper ile bunun için anlaşma yapılmıştı. Avukat her pazartesi emir almak için çiftliğe gelecekti. Squealer çiftliği dolaşarak hayvanları ticaret işine ikna etti. Bu konuda hayvanların hatırladıklarını sandıkları yasaklar Snowball'ın uydurduğu yalanlardı. Hatta hala ikna olmayanlara sordu Squealer. Bu konuda yazılı bir belgeniz var mı? Rüya görmediğinize emin misiniz?
Hayvanlar yanılmış olduklarını kabul ettiler. Anlaşma gereğince avukat Whymper her pazartesi günü çiftliğe ziyarete geliyordu. Ufak boylu, favori sakallı, kurnaz görünüşlü bir adamdı. Bu komisyonculuktan çok para kazanacağının farkındaydı. Hayvanlar ona yaklaşmamaya çalışıyorlardı. Uzaktan izlemekle yetiniyorlar ve Napolyon'un ona emir vermesini hayranlıkla seyrediyorlardı. Gün geçtikçe insanların nefreti de azalacağına artmıştı. Çiftliğin iflas edeceğini, yel değirmeninin asla yapılamayacağını konuşuyorlardı. Ancak yine de içten içe bir saygı duydukları da söylenebilirdi. Ancak çiftliğe onlar da hayvan çiftliği diyorlardı. Zaten Jones da çiftlikten umudu kesmiş, başka yere gitmişti. Çiftlikle teması olan sadece avukat vardı ama Napolyon'un komşu çiftlik sahipleriyle farklı bir iş yapacağı söylentisi de ortalıkta dolaşıyordu. Domuzlar birden çiftlik evine yerleştiler. Hayvanlar yine bunun aleyhine alınmış bir karar olduğunu hatırlamaya çalışıyorlardı ki Squealer onları ikna etti. Çiftliğin beyni olan domuzların daha doğru kararlar alabilmesi için evde oturmaları şarttı. Ama sadece evi kullanmanın ötesinde bir de yatak odalarında insanların yatağına yattıkları da duyulunca huzursuzluk arttı. Boxer, Napolyon daima haklıdır dese de bu konuyla ilgili bir hüküm olduğunu hatırlayan Clover, ambardan bunun, ambarda bulunan yedi emrin yazılı olduğu yere gitti. Yazıyı okuyamayınca Muriel'i çağırarak ondan yazıyı okumasını rica etti. Yazı şöyleydi. Hiçbir hayvan çarşaflı yatakta yatmayacak. Clover dördüncü emirde çarşaftan bahsedildiğini hatırlamıyordu ama artık duvarda öyle yazılıydı. Tam o sırada oradan geçmekte olan Squealer yanlarına gelerek onları ikna etti. Arkadaşlar, yatak içinde uyunulan yer demektir. Ahırdaki samanların arası da bir yataktır. Asıl olan çarşafta yatmamaktır ki biz zaten sadece battaniyede yatıyoruz. Zaten biz kafa işçileri çok yoruluyoruz. Bizden böyle bir istirahati esirgemezsiniz sanırım. Hem Jones'un gelmesini istemezsiniz değil mi? Bu çok ikna edici bir konuşmaydı. Jones'un geri gelmemesi için her şeye katlanılırdı. Domuzlar diğer hayvanlardan bir saat daha geç kalkacaklarını öğrendikleri, söyledikleri zaman da kimse ses çıkarmadı. Sonbahar geldiğinde hayvanlar yorgun fakat mutluydular. Buğday ve otun bir kısmının satılmasıyla kışa bol yiyecekleri kalmamıştı ama yel değirmeni inşaatının başlaması onlara yetiyordu. Boxer geceleri her zamankinden bir iki saat daha fazla çalışmıştı. Yel değirmeninin yükselen inşaatı karşısında gururla dolaşıyorlardı. Kasım ayı geldiğinde inşaat durdu. Bir gece o kadar şiddetli fırtına esti ki çatıdaki kiremitler uçtu. Sabah olduğunda hepsi şaşkınlıktan donup kalmıştı. Yel değirmeni harap olmuştu. Hep birlikte değirmene doğru koştular. Duvarlar yıkılmıştı. Acıyla taşlara bakıyorlardı. Napolyon kuyruğunu dikmiş yerleri kokluyordu. Bu onun yoğun bir zihni faaliyet içinde olması demekti.
Sonra sakin bir sesle konuştu. Yoldaşlar, geceleyin gelip değirmenimizi mahveden kimdi biliyor musunuz? Snowball. Bunu Snowball yaptı. O bizim bir yıllık emeğimizi mahvetti. O bir haindir. Onu ölüme mahkum ediyorum. Bulup adalete teslim edene ikinci sınıf hayvan kahraman unvanı nişanı ve yarım ölçek elma verilecek. Bu duruma hayvanlar çok şaşırdılar. Snowball'dan böyle bir şey beklemiyorlardı. Napolyon durumu inceledikten sonra inşaatın yeniden başlaması için hazırlık yapılmasını emretti. Planda bir değişiklik yapılmayacaktı.